Moğollar ve Samuraylar. Farklı coğrafyalarda farklı kültürlere sahip bu iki askeri sınıf bin iki yüzlü yılların sonunda karşı karşıya gelmişti. Bozkır'dan gelen Moğolların kalabalık askeri grupları, samuraylarınsa meşhur kılıçları yani katanaları vardı. İşte dünya tarihinde pek bilinmeyen Moğolların Japonya'yı işgal girişimi. on üçüncü yüzyıla damgasını vuran Moğolların Cengiz Han'la başlayan yayılma siyaseti, Cengiz Han'ın ölümünden sonra yerine geçen oğlu Ögeday zamanında da devam etmiş, batıda Rusya ve Avrupa'nın büyük bir kısmı ele geçirilmiş, doğuda ise Kore'nin bir bölümü işgal edilerek Kuzey Çin tamamen hakimiyet altına alınmıştı. Ögeday'ın ölümü sonrasında başa geçen oğlu Mengü Han, küçük kardeşi Hülagü'yü Orta Doğu'ya, diğer kardeşi Kubilay'ı da Çin üzerine gönderdi. Kubilay burada kazandığı başarılarla kısa zamanda Kore ve Çin'in tamamını ele geçirdi ve kendisini Çin İmparatoru olarak ilan etti. Mengü Han'ın ölümünden sonra Moğol İmparatorluğu'nun başına geçen Kubilay Han, artık gözünü denizin öte tarafına Japonya'ya dikmişti. bin iki yüz altmış altı yılında Japonya'nın yıllardır kendisine hiçbir elçi göndermemiş olduğundan duyduğu rahatsızlığı dile getirerek imparatorluğunu tanımaları ve kendisine biat etmeleri için Japon imparatoruna elçiler yolladı. Elçilerle gönderdiği mektupta kendisini Büyük Moğol İmparatoru olarak tanıtan Kubilay Han, Japonya'yı kastederek küçük ülkenin hükümdarından huzuruna bir elçi heyeti göndermesini ve bağımsızlıkları karşılığında kendisine yıllık vergi ödenmesini talep ediyordu. Ancak Japonlar bu talebe hiç cevap vermediği gibi Moğol elçilerini kale almayarak saraya bile kabul etmediler. Her ne kadar Japonya'nın bu tutumu Moğolları öfkelendirmiş olsa da Kubilay Han hemen hemen her yıl yeni bir elçi heyeti göndermeye devam etti. Yine de elçilerin hiçbiri Kyoto'daki saraya ya da Kamakura'daki şongunluğa kabul edilmedi. Hatta bazıları Japonya'ya ayak dahi basamadan Kore ile Japonya arasındaki Tsushima adasından geri çevrildi. Japonların Moğollarla iyi ya da kötü herhangi bir ilişki kurmak istemedikleri artık açıkça belli oluyordu. Kubilay Han bunu kendisine yapılmış bir saygısızlık olarak gördü ve Japonya'yı işgal etmek için sefer hazırlıklarına başladı. Nihayetinde bin iki yüz yetmiş dört yılında Moğollar, Çin ve Kore'de bulunan tersanelerinde üç yüz adet büyük, beş yüz civarında da küçük gemi inşa edip Koreli ve Çinlilerin de bulunduğu kırk bin kişilik bir orduyla sefere çıktılar.
Bu orduya karşılık Japonlar çoğu samuraylardan oluşan yaklaşık on bin kişilik bir ordu toplayabilmişlerdi. Moğollar ilk olarak Tsushima adasında karaya çıkıp tüm ada halkını katletti. Hemen ardından da gözünü Hakata Körfezi'ne dikti ve Moğol ordusu çıkartma yapmaya bu bölgeden başladı. Japonlar o güne kadar böylesine büyük kuvvetlere karşı savaşmamış olmalarından dolayı deneyimsizdiler. Bunun yanı sıra Japon ordusunu oluşturan samuraylar, savaş geleneklerine göre genelde teke tek düellolara alışkındılar. Bu yüzden kalabalık bir şekilde saldıran Moğol ordusu karşısında şaşkınlığa uğramışlardı. Savaşın ilk gününün ardından Japonlar tam kaybetmek üzereyken büyük bir kasırga ortaya çıktı. Moğolların gemi kaptanları teknelerin sürüklenerek kaybolabileceğinden ve ordunun Japonya'da mahsur kalacağından korkarak askerleri savaş meydanından geri çağırmıştı. Ancak Moğol ordusu gemilere bindirildikten sonra kasırga daha da şiddetlendi ve neredeyse birkaç saat içinde donanmanın tamamı içinde askerlerle beraber sulara gömüldü. Kurtulabilen çok az sayıdaki Moğol gemisi Kore'ye dönmek zorunda kaldı. Böylelikle Moğolların ilk saldırısı başarısızlıkla sonuçlandı. Japonlar Moğolların pes etmeyeceğini ve yeniden geleceklerini tahmin edebiliyorlardı. Bu yüzden olası bir Moğol istilasına karşı savunma önlemlerini arttırmaya giriştiler. Samuray eğitimlerine ağırlık verilmesinin yanı sıra olası karaya çıkma noktalarında ve özellikle Hakata Körfezi boyunca iki metrelik duvar inşa edildi. Kubilay Hansa beklenmedik barışçıl bir hamle yaparak Budist rahiplerden oluşan bir elçi heyeti gönderdi. Ayrıca rahiplere herhangi bir cevap almadan geri dönerlerse idam edileceklerini söyledi. Fakat Japon İmparatoru bu heyeti de yine huzuruna kabul etmedi. Kubilay Han'ın korkusundan Moğol topraklarına dönemeyen Budist rahipler bir süre sonra da Japon İmparatoru tarafından idama mahkum edildi. Japonların savaş ilanı sayılabilecek olan bu tutumu sonrası tekrar kılıçlar çekilmiş ve ikinci Moğol çıkartması kaçınılmaz olmuştu. İlk saldırıdan yedi yıl sonra Moğollar iki ayrı kuvvetle saldırıya geçmeye hazırdı. İlk kuvvet toplamda dokuz yüz gemilik bir filo ve bu filonun taşıdığı kırk bin askerdi. İkinci kuvvetse üç bin beş yüz gemiden oluşmakta ve yüz bin asker taşımaktaydı. Savaş planında iki ayaklı bir saldırı kurgulanmıştı. İlk kuvvet adanın kuzeyinden, diğeri ise güneyinden saldıracaktı. Lakin hiçbir şey planlandığı gibi gitmedi.
kırk bin kişilik öncü kuvvet Hakata Körfezi'ne ulaştığında iki metrelik savunma duvarını geçmekte bir hayli zorlandı. Samuraylar, savaştan önce hazırlanan duvar ve engeller sayesinde Moğolları püskürtmeyi başardı. Hatta bununla kalmayıp gece baskınlarıyla pek çok Moğol gemisini ateşe verdiler. Böylelikle ağır kayıplar vermesine karşın elli gün boyunca hiç ilerleyemeyen Moğol ordusunda planlar değişti. Kuzeyden saldırması beklenen yüz bin kişilik ordu da Hakata Körfezi'ne yardıma geldi. Denizin üzerinde binlerce Moğol gemisi Japonya'yı işgal etmek için hazırdı. Fakat tam da bu anda ikinci büyük mucize gerçekleşti. Tekrar büyük bir kasırga Hakata Körfezi'ni vurdu. Kasırga o kadar güçlüydü ki dört bin dört yüz Moğol gemisinden sadece birkaç yüz gemi Çin'e geri dönebilmiş, batan gemilerle beraber doksan bin Moğol askeri hiç savaşmadan boğularak hayatını kaybetmişti. Bu olay sonrasında arka arkaya iki işgal girişiminde yüz binden fazla askerini ve binlerce gemisini kaybeden Kubilay Han, ilahi güçlerin Japonya'yı koruduğuna inanıp işgal çabalarından vazgeçti. Böylece Moğol ilerleyişi Japon denizinde kasırgalarla durdurulmuş oldu ve Moğollar yüzünü tekrar batıya dönerek bozkırlarda ilerlemeye devam ettiler. Moğolların Japonya'yı işgal girişiminden sonra Japonya'da bugün hepimizin bildiği yeni bir kelime ortaya çıktı. Kamikaze. Japonlar bu iki işgal girişimi sırasında ortaya çıkan kasırgaları Tanrı'nın Japonya'yı kurtarmak için gönderdiği ilahi bir rüzgar olarak görmüştü. O yüzden bu fırtınalara Tanrı'nın rüzgarı anlamına gelen kamikaze adını vermişlerdi. Nesiller boyunca tanrılarının onları koruyacağına ve Japonya'nın asla işgal edilemeyeceğine inanan Japonlar, İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikan donanması Japonya'ya yaklaşırken, Kamikaze adını verdikleri savaş taktikleriyle Amerikan savaş gemileriyle mücadele etmeye çalışmışlardır. Kamikaze kelimesinin ortaya çıkış hikayesi, Japon kültüründe ve edebiyatında önemli bir yer tutmakta ve bugün bile Japonya'nın bağımsızlığının, direnişinin en büyük temel taşlarından birini oluşturmaktadır.